Arkadaşlar sokağın başında oturan yatırımcı Selçuk abime çok teşekkür ediyorum. Bankaya yüz bin borcum vardı. yirmi bin daha çektim bankadan, kendisinden yatırım tavsiyesi aldım. yirmi bini bastım kardeşim, artık yüz yirmi bin borcum var bankaya. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Kendisi bir yatırım uzmanıdır kardeşim. Sağ olsun burada geldi. Farukçum dedi, yatırım dedi, yapalım dedi. Dedim yapalım abi buyur. Yatırdık kardeşim, bir yatırdık. Stuttgart'da yatırdık. E, paramız gitti kardeşim. Hayırlı olsun hepinize. Evet evime gireyim ben şöyle bir. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz evime, malikaneme. Parama bakın kardeşim. <laughs> Parama bakın arkadaşlar. seksen bin dolarım vardı. üç bin sekiz yüz kırk iki dolarım var. Parama bakın. Şak. Ah, para gitti ya. Ama buna rağmen her zaman e, çok iyiyim. Keyfim çok yerinde. Keyfim çok yerinde. Her şey bit. Şimdi arkadaşlar şaka bir yana, Selçuk abimle alakası yok. Parayı kardeşim bakın ne aldım kendime. Ama bu sefer kendime ev aldım kardeşim kendime. Hayırlı olsun. Bakın bu, bu kadar da şey söylüyorum. Buyurun sizi götüreyim kardeşim. Yeni evim. Yeni evim. Hemen gidelim hemen. Ya ben bu parayı seviyorum ya. Bütün Selim Bey Konfederasyonu parayı sever ya. Vallahi billahi yeni komşularım bak. Yeni evim hayırlı olsun kardeşim tekrardan. Bakın burada yeni komşularım hepsi iş adamı, birer iş adamları. Bakın. Hey Alex, how is it going Alex, how is it going aslanım? Elhamdülillah abi, teşekkür ederim, iyiyim. Ayda Alex Türkçeyi sokmuş ya. Bu ne lan kardeşim? <laughs> İşte kardeşim paranın gücü, görüyor musunuz? Yalnız bu ağaç niye burada ya? Ulan bu ağaç benim evin üstüne devrilecek ya yakında. Arkadaşlar burada da bir işlem lazım ya vallahi. Dur bakayım. Eee dur bakalım, dur dur. Burada görüyorum bazen Yeşilay Ford Connect'ler geçiyor. Greenpeace Ford Connect'ler geçiyor arkadaşlar. Vallahi alırlar içeri ha. Gözlerim normalde kahverengi. Güneşe bakınca ela, paraya bakınca fena kardeşim. Arkadaşlar bakın bu evi yeni aldım. Gördüğünüz gibi sadece tabii çöp bekliyordum yani, sıkıntı yok. Çöp olmasından mütevellit bir şey demiyorum. Fakat arkadaşlar diğer evi değiştirme taraftarıyım. Diğer evde sabah kalkıyorum kardeşim, bir bakıyorum adam bana soruyor abi işte yumurtanı diyor kaç tane şeyle alırsın diyor. Kaç sarılı istiyorsun abi diyor. Tinerciler kardeşim benim evi aşevi olarak kullanıyorlar. Bütün tinerciler burada. Bundan sonra yani o eve gitmeyi düşünmüyorum kardeşim. Bundan sonra buraya ofisim yapacağım. Çok hafif bir temizlik şart. Onun dışında hiçbir şeye gerek yok. Hatta kardeşim dur, şu evi ben hızlıca bir temizleyeyim kardeşim. Oo! <laughs> Oh, pardon ya, yine bir düğün var burada ya. Yine düğün var ya. Sevilay abla takıları ne yaptım abla? Sevilay abla takıları getirin abla, gelin geliyor. Ya çık şuradan, çık. Çık şuradan. Çık. Sevilay abla takıları getir, takı. Arkadaşlar çok hafif işi var ama burada şey yapmayacağım. Bakın bu ne ya böyle soldakiler ne böyle ya? Dalyan orada mı hala? Dalyan ikinci sırada. Selam ben Danyal. Aç köpeklere bak, evi almak için bekliyorlar. Hayır hayır kardeşim, bu evi satmayacağım. Bu evi ben ofisim yapacağım, ofisim. Artık burada çalışacağım. Birazdan da yeni bir işe gideceğim. Bugün bir iş yapacağız inşallah. Bu niye çekilmiyor ya? Heh. Bak yarım saattir deniyorum, şuradakini çekemiyorum. Bak şu en öndekini bak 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 bak. Çekemiyorsan git zikir çek. Sevaba gir delikanlı. Ya bu Allah Allah, bu ne kardeşim ya, her yerdeler ya. Peşimdeler peşimde ya. Şöyle bir kardeşim kendi evime paspas atıyorum. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, bu ne lan, anasını satayım diyor lan soldaki adam. Ne var lan? Anasını satarım.
Arkadaşlar bu ne ya? Adamlara bak, aç köpekler ya. Bu evi satmayacağım kardeşim. Bak burası benim evim. Burası benim evim kardeşim. Yok. Satmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Burayı yatak yap. Bak şimdi. Hop. Allah, pizza kutusunu yatırdım yanlışlıkla. Dur. Taş niye burada ya? Arkadaşlar bu taş niye burada ya? Şu taşı da şuraya koyayım da. Gelen korksun desin bu. Ulan bu eleman desin kendine bunu yapan bize ne yapmaz lan desin. Arkadaşlar bunlar ne böyle ya? Ulan bunlar ne lan? Abi masa iki bir saatlik daha uzatalım. İnternet kafe mi lan kardeşim burası? Arkadaşlar adam internet kafe kurmuş buraya ya. Ulan neyse lan, vallahi güzel güzel. Çok güzel, şurayı da temizleyelim hemen. Oh. Tamam şimdi gereksizleri koyduk şöyle kardeşim. Gördüğünüz gibi yeni evimiz hayırlı olsun. Oh harika. Buraya da çaldığım malzemeleri koyacağım Allah'ın izniyle. Çok güzel kardeşim. Hemen iki saniye paspas çekeyim şuraya, ondan sonra da işe gidelim. Kardeşim işe gitmeden olmaz. Yoksa nasıl böyle para kazanacağız? Yalnız bu taşlar mı bir kazıklanmışız biz gibi ama. Bu çalışıyor mu lan bu ışık? Nasıl çalışık lan bu? Bak. Ya salak bir ışık ya. Spot ışığı bunlar ya. Ne gerizekalı bir ışık bu ya. Tamamdır. Şimdi şurayı ofis yapıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya lanet olası adam dur. Tamam şurayı burayı bundan sonra bakın bilgisayarımı taşıdım. Burası bundan sonra benim ofis kardeşim. Hatta diğer tarafı satabilebiliriz yani. Bak diğer bizim tinerci mekanını çok uygun bir fiyata verelim. Kim istiyor aslanım bu evi? Hiç tadilatsız. Tamam giden gitmiştir. Bu iş bitmiştir. Biz gideni değil giden bizi kaybetmiştir diyorum ve bu evi satıyorum kardeşim. Hiç ne şey yapacağım ne bir şey yapacağım. Kaç veriyorsun aslanım? Açık arttırmaya koydum. Bak yine bu yine geldi bak. Bak yine geldi bak. Cengiz Pazarcı yirmi beş bin verdi. Varide çaydanlık verdi. Çok derli toplu bu ev diyor. Aynen. <laughs> Campare ailesi demiş ki kardeşim bu ev çok derli, derli toplu. Ulan Danyal. Selam ben Danyal. Ulan Danyal. Al al yirmi beş bin al. Tamamdır kardeşim. Elimizde müthiş bir evimiz oldu gördüğünüz gibi. Bundan sonra yeni evimiz burası. Ulan ulan işte bak işte bak parayı kazandıkça nasıl yükseliyoruz görüyor musun? Bak bak şu lavabonun güzelliğine bak. Allah aşkına şuraya bak arkadaşlar. Şuraya şuraya. Şuraya bir bak. Benim evin zaten boyutu böyleydi. Eski evim bu kadardı boyutu. Lavabo kadardı. Benim evin lavabosu var mıydı ya? Vardı herhalde. Neyse kardeşim ben işe gidiyorum. Birkaç iş alacağım bugün. Şimdi evimizi tabii büyütmemiz için. Oo bir sürü de iş gelmiş. Büyük bir evi temizlemek için yardım lütfen. Can Keresteci. Keresteci Can. Sevgili eşim öldükten sonra evimizi sattım. Başın sağ olsun kardeşim. Çünkü hatırlamaya dayanamadığım birçok anı canlanıyor gözümde. Valla bana verirsen ben satarım, hem sen de anılarından kurtulmuş olursun. Ben de para kazanırım. Eyvallah. Arkadaşlar bu eve bu adama bir yardımcı olalım. Hadi bakalım. Şuraya bak ya, insanlar ne tür evlerde yaşıyorlar ya. Vallahi billahi. Bu evde pismiş ama güzel ev. Baksan şuraya. Ulan mutluluk, ulan mutluluk, ne çok pahalısın ulan. Arkadaşlar şimdi Can Keresteci bize iş verdi. Bütün odalara bakıyorum şu an ne iş var. Çöpler var. Gelmişken atalım hemen. Çöpler çok problem değil. Hiper ultra hiper paspasımız var. Buradaki evlerin çoğu da aynı müteahhitten çıkmış herhalde ya. Geçen de çünkü hatırlıyorum böyleydi yine. Tamam şimdi kardeşim içeriden dışarı doğru başlayalım. Bu ne lan? Aa, tövbe estağfurullah. Dolapmış kardeşim lan. Şimdi burayı arkadaşlar yavaştan temizlemeye başlayalım içeriden dışarı burası. Oo adamın mutfağı iki tane kapı açılıyor ama çok salakça, ne gerek var? Çok gerizekalıcı olmuş. Hiç beğenmedim. Tamam şimdi kardeşim kiri temizleyelim bir güzel. Nerede kir var? Allah Allah, burada hiç kir yok gibi gözüküyor ama. Ha, tam bu kadarmış zaten ya. Tamam pencereleri hemen bir temizleyelim arkadaşlar. Bu evi yapalım. Allah şükürler olsun kendi evimiz de bundan sonra çok güzel. Yani bundan sonra mutlu çalışıyoruz. Çünkü paramızı hak ettiğimiz parayı alıyoruz. Şu odayı şey yapıp gidelim. Buraya da bak şeyleri de al diyor bu gerçi ya. Bir radyatörünü alalım da senin. Küçük alıyorum buraya aslanım, büyük almam. Sonuçta benden çıkıyor parası. Sen versen de benim umurumda değil valla, ben küçük takarım. Valla büyük parası versen de ben küçük takarım aslanım, onu da söyleyeyim de. Solid yatak. Vay be. Vay be, solid yatak ha. Vay be. Ee, parası olan adam solid yatakta yatar. Bizim gibiler kardeşim poşette yatıyor. Poşetin üstünde yatıyoruz. Bilgisayar masanı buraya koyuyorum. Camın önüne koyuyorum ki üşütüp hasta ol. Burası bilgisayar masası ya. Ne salakça masa istemiş ya bu. Charles elbise dolabı. Allah Allah. Nereye koyayım bunu? Şuraya koyayım mı? Bu şifonyer burada salakça oldu ama. Olsun. Lan mapusa döndü lan kardeşim. <laughs> Vallahi arkadaşlar mapus gibi oldu ya burası. Şuraya bak, şuradan bakınca mapus kardeşim burası. Vallahi bir değişik oldu ya burası. Şurayı da açayım da. Anasını satayım. Kuzey Güney Ali Morg sahnesi lan burası. Ali Morg'da yatıyor lan. Ali Morg'da mı yatıyor? Çıkar çıkar. Çıkar onu, çıkar çıkar. Kuzey çıkar onu, çıkar çıkar. Soğuk lan. Oğlum burası soğuk lan. Soğuk lan burası. Kuzey çıkar. Arkadaşlar şu yatağı şöyle koyacağım ya ben. Şu dolapta şöyle dursun. Çok salakça oldu bu ya. Ama böyle daha çok şey oldu. Neyse olsun bakalım. Bir de ne istiyorsun ya? Boya da mı istiyor bu kardeşim ya? Neyse çok da işi yoktur buranın da. Arkadaşlar bundan sonra boyamızı e, ne onun adı ya? Boyamızı ultra hiper boya aldığım için saniyede bir duvarı boyayabiliyorum zaten. Öyle bir gücüm var artık. Ayrıca öyle bir e, şeyim var ki. Ulan fırça tanıtımı mı yapıyorsun? Yapıyorum lan ben size. Valla yapmış olayım bak. Mesela eski fırçada nasıldı kardeşim? Eski fırçada biz yaptığımız yerlere de boya sürüyorduk. Bir bakıyorduk boya kutusu bitmiş. Aynı yere çünkü sekiz yüz kere sürdüğümüz için boyayı. Ama bu fırçada kardeşim ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Her şeyi ben anlatayım. Bakın size örnek gösteriyorum. Bakın. Gördünüz mü? Boyayı vuruyorum. Allah dur, boyayı Gandalf gibi kaldırdım yanlışlıkla, dur. Boyayı vuruyorum bakın ama sadece boyanmamış yerlere boya değiyor yani, fırça vuruyorum. Nasıl ama? Çok güzel Faruk Usta, teşekkür ediyorum. Yavşama beğen geç. Eyvallah, canın sağ olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen duvarları da bitirdik. Hatta medium'da yetermiş yani. Çok rahat yetermiş hem de. Çünkü aynı yerlere boya vurmadığımız için. Bu ne lan böyle şey ışığı gibi. Evet burasının işi tamam kardeşim. Bu oda tamam. Faruk Usta bu arada saate bakın, saat beş elli sekiz altı oldu. Faruk Usta hala çalışıyor, gördünüz mü? İnsanlar siz dışarıda yatın lan. Yatın dışarıda, hepiniz yatın. Bu ne ya, bu Allah'ın belası Selçuk Bey. <laughs> Yatırımcı Selçuk Bey'in arabası değil mi ya şuradaki? Faruk'cum canım nasılsın? Sağ olasın Selçuk abi, sağ olasın, sen nasılsın? Teşekkür ederim yavrum. Para alacaksan basalım hemen. Sağ olasın, sağ olasın, teşekkür ediyorum. <laughs> Bu adam bu adam beni dolandırmaya çalışıyor ya. Hemen şuranın kardeşim kirini pasını alalım hemen. Koridorun koridorunda hiçbir iş kalmadı. Burada var mı bir iş? Banyoda bir havluluk istiyor adam. Ya ne oluyor ya sana? Ne fotoğrafı ya? Adamın niye fotoğrafını çekiyorsun ya? Arkadaşlar elemanın şuraya havluluğunu takıyorum. Havluluk istiyormuş ya. Eskiden havluluk vardı. Bu arada yine söylüyorum, havlu pan ısıtmaz kardeşim. Faruk Usta bu işin şeyidir, piridir. Ha gerçi Faruk Ustaysan ısınmana gerek yok. Benim evde doğalgaz yoktu. Sadece kalorifer takılıydı. Ben psikolojikman ısınıyordum. Yani herkes öyle olmaz ama. Şimdi buranın iki camını temizliyoruz. Buranın kirini aldık. Yalnız şu paspas on numara oldu ya. Vallahi paspas on numara oldu. Buranın da kaloriferini takıyoruz. Tak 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 tak. Eyvallah. Ne istiyorsun ya buraya? Ne kardeşim ya? Adamın istediği boyaya bak ya. Kraliyet mavisi. Hangi paşanın şeyi bu ya? Bu nedir kardeşim ya? Ben niye öyle yaşıyorum? Bu adamlar niye böyle yaşıyor ya? Keşke medium alsaydım. Tüküreyim böyle işe. Şimdi şöyle yapalım kardeşim. Large'ı ne Aldık. Large'ı şuraya vuralım. Kraliyet mavisini şu morun yerine vuralım. Gri'yi de diğer tarafa vuralım diyeceğim de anasını satayım. Zaten burası gri değil mi ya? Adama bak ya, sırf Faruk Usta'nın nasıl iş yaptığını görmek için mi beni acaba kullanıyor bu ya? İşimi mi çalacak lan bu yoksa benim? Faruk Usta bir marka kardeşim, marka. Eyvallah. Yalnız olduk ama yanlış olmadık kardeşim. İşimizde ekmeğimizdeyiz, eyvallah. Burası bitti. Şu griyi de şuraya vurayım. Bakayım renk değişecek mi bakayım. Çok kötü oldu. İğrenç. Yani çok kapattı yani burayı. Güzel ama yani çok böyle kapa böyle ben burada dursam iki saat yani deliririm kardeşim. Burada dursam birazcık karanlık, iç karartıcı bir şey oldu yani. Diğer oda yine açıktı yani. Diğer oda yine açıktı. Bu biraz şey oldu. Ya şu boyayı fazla almışız ya. Bunu kraliyet mavisi kim ister ya başka kraliyet mavisi? Bu adam yüzünden fazla boya aldık ya. Vallahi billahi. Neyse satarız da kalanı düşük fiyata gidiyor. Ne istiyorsun aslanım şimdi burada? Bakalım. Çift kişilik Hermes yatak istiyorsun. Hermes yatağın yeri neresidir? Ben sana söyleyeyim hemen. Şöyle de dur şimdi. Şunları bir al. Şunları bir koridora çek ya. Ben, bana çırak lazım arkadaşlar ya. Para yapmak istiyorsanız çırak olarak gelebilirsiniz yanıma. İşi öğrendikten sonra yine çırak kalıyorsunuz. Ben yine para kazanıyorum. Şu dolabı da şöyle yapalım. Bir sürü şey koyuyor. Bak salak şimdi. Bak sinirlendirdi beni ya. Bir sürü şey koyarsan sen buraya aslanım, bu evi çok daraltıyorsun yani. Kitaplık koyuyorsun yani. Kitaplık koyuyorsun ya. Kitaplık senin neyine ya? Sanki o kitap okuyacaksın ya. Köpek. Tamamdır arkadaşlar. Burası da tamam. Burasının işi full olarak bitmiştir. Allah! Ya bu ne ya böyle? Çıkır. Burada ne var aslanım? Temizlik. Hemen hemen ultra hiper paspasını hemen atayım temizliğimi. Hemen şöyle. Şurada da bir pencereyle bir radyatör tak diyor. Yalnız bu kasabalarda da bir sıkıntı var kardeşim. Ya radyatörlere pek şey yapmıyorlar, önem vermiyorlar kışa kadar. Yani şunlar şey mottosuyla çalışmıyorlar yani. Mesela nasıl kardeşim? Faruk Tadilatoğulları e, kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Bunlar unutuyor herhalde. Burası da tamam arkadaşlar. Burada herhangi bir boya yok. Burada sadece bir hemen iki saniyelik bir temizlik varmış. Ya buraya bir radyatör tak diyor. Ben neyim ya ben kardeşim? Ben ben niye taşıyorum ya bu koltuğu? Adam buraya radyatör tak diyor. Baksanıza koltuğu ben illa cin büyülerimi kullanıp koltuğu elimle havaya kaldıracağım ya. Vallahi billahi sinirlendim kardeşim ya. Radyatör istiyorsun madem, ben gelmeden toparla orayı. Nasıl arkadaşlar ama sinirlendim. Adam kaçtı. Can keresteci şu an kaçtı. Vallahi hep söylüyorum. Şunu da şöyle koyalım. Olay tamamdır. Olay tamam. Kütüphaneymiş bak burası bu arada ha. Aynen burası kütüphane. E içeri ne koydun? Yok. Neyse bitti mi kardeşim? Ne kaldı? Burası mı kaldı sadece? Bu ne ya böyle? Şu, bu nasıl ev ya böyle? Arkadaşlar ya bizim köy kadar evi var adamın ya. Bizim köy bu kadar büyük değil ya. Aç şurayı temizleyip aslanım. Aç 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 aç. Şöyle bak, yatağını radyatörün üstüne koyuyorum. Bu ne ya? Bu adam da otel gibi yer yapıyor anasını satayım. Aynı odadan yine istiyormuş adam. Ne salak adam ya bu. Neyse kardeşim yapalım bakalım. Renklerini aynı yapıyorum ki hak geçmesin. Ondan sonra şey yapmasın. Aynı dizayn yapıyorum. Aynı dizayn olmadı sanki ya. Oldu oldu. Tamam. Şunu da şöyle koyalım birazcık, hadi bunu da böyle çekmiş olalım. Burası da tamam kardeşim. Donuk mavi mi? Aa, gerizekalı donuk mavi istiyor. Dur bakayım, donuk mavi, donuk mavi. Nerede donuk mavi? Arkadaşlar bu renk donuk mavi işte. Bakın kalan boyayı da buraya kullanacağım işte. Oo iyi oldu ya. Vallahi Faruk Usta'nın cebine para kaldı ya. Allah şükürler olsun ya. Hadi aslanım yet bak ha, sakın boya aldırmaya kalkma bak. Vallahi para yok ha. Parayı da yeni eve yatırdım. Bir kuruş para kalmadı. Kurtaracak kurtaracak arkadaşlar. Çok az kaldı, kurtaracak. iki iki üç fırça daha kaldı. iki üç fırça daha kaldı. Ay yapma aslanım yapma. Bitti. Bitti. Boya bitti. Arkadaşlar çok ger geriliyorum arkadaşlar. Radyatörün arkasında boya Yetsin de. Allah kahretmesin. Son bir fırça. Yetti yetti aslanım. Yetmedi gitti. Neresi kaldı? Aha burası kalmış lan. Yatağın arkasını unutmuş. Hah tamam, çok tam yetti ya. Vallahi tam yetti arkadaşlar. Bakın. Olay tamamdır kardeşim. Burası da tamam aslanım. Şey odası da tamam. A, e, Kuzey Güney Ali Morg. Ali Morg'da mı? Çıkar onu, çıkar çıkar çıkar. Ali yine mi Ali? Çıkar çık morg'dan Ali, yeter. Arkadaşlar burası da tamam. Burada da bir pencereyle kir kalmış. Yalnız bakın ben bu evden paramı hakkımı alamazsam bütün cam çerçeveyi indirip pislik çıkartacağım kardeşim. Haberiniz olsun. Hiç kusura bakmayın. Evet burası da tamamdır ve olay bitmiştir. Tamam. Ne kaldı? Bir şey kalmadı herhalde. Ne yapayım aslanım? Çok böyle milimetrik daha bir şey kaldı diyor. Ne yapayım aslanım he? Çay koyayım, bulaşık yıkayayım istiyorsan bir de. Şuraya oturayım, çayımı da yapayım. Tamam oturayım o zaman, bekleyeyim hadi. Tamam, bulaşıklara da mı gireyim? Ha tamam tamam tamam, bir şey kalmamış artık. Bir camı unutmuşuz sadece, tamam. Bak camı da unutunca şey yapıyor ha. Evet tüm görevler tamamlandı. O zaman şuraya bir oturayım iki saniye. Oturayım şöyle. Oo biraz dinlendim. Biraz dinlendim. Faruk Usta kalk. Kalkayım şimdi. Faruk Usta kalktı. Arkadaşlar bizim gibi ustaya dinlenmek bu kadar anca. Anca anca böyle kıçımızı dinlendiririz birazcık. Sonra devam. Hadi aslanım Allah'a emanet olun. Bu işin burada burada bir gün iş yapmışım ha. Böyle bir şey var mı kardeşim? Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Ee, burasının işi tamam. Bu arada dur şimdi bak teslim edeyim. on bir bin üç yüz altmış dolar para alıyorum buradan. Evime gidip şimdi yatacağım şimdi bak. Oh be, Allah'a şükür olsun. Karakterimiz, kişiliğimiz noksan kardeşim. Paramız yerinde. Ben şimdi birazcık uyuyacağım kardeşim. Allah'a emanet. Şurada televizyonun karşısında biraz Akasya Durağı izleyeceğim. Yarın yeni işler zamanı. Bakın bu pizzaları ben yemedim ha. Bunlar kimin? Ulan bu diğer evdeki tinercilerden benimle birlikte taşındı lan yoksa? Neyse kardeşim ben birazcık şey yapayım. Şurada biraz kestireyim. Allah'a emanet kardeşim, görüşürüz. Ben Akasya Durağı izliyorum.
Ne hortlağı, ben hortlak değilim. Büyük Türk şoförü Sinan Kaya.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.